Arkadaşlar diğer mezheplerle kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Maliki, Şafi ve Hanbeli olmak üzere. Ve diyoruz ki Maliki mezhebinin kurucusu Malik bin Enes'tir. Ve kendisi sahabelerden Enes bin Malik'in oğludur. Ve kendisi Medine'de doğmuş ve Medine'de vefat etmiştir. Bunu bilmemiz yeterli. Aynı zamanda daha sonra Muvatta adlı çok kıymetli bir eser yazdı. Bu eser bir hadis kitabıdır. İçeriğinden size hadis dersinde bahsettim. Bu kitabı Abbasiler, Abbasi devletinin resmi mezhep kitabı yapmak istediler. İmam Malik buna izin vermeyince Medine valisi tarafından ev hapsine tabi tutuldu ve kırbaçlandı. Bu yönüyle bizim için önemli. Şimdi Maliki mezhebi için diyoruz ki yayıldığı coğrafya neresi? Bu mezhep gençler önce Hicaz'da, daha sonra Kuzey Afrika'da ve daha sonra da Endülüs'te yayılmış olan bir mezheptir. Bunu bilmemiz lazım. Adınız gibi hem de. Çünkü diyeceksiniz ki bu mezhep Medine'de ortaya çıktı. Ancak Kuzey Afrika'da, Endülüs'te ne işi var? Ve size böyle bir soru gelecek. Çünkü bu bölgeden öğrenciler Medine'ye geldiler. İlim tahsil ettikten sonra kendi memleketlerine döndüler diyoruz arkadaşlar. Diyecek ki bakın ÖSYM size Maliki mezhebinin Medine'de ortaya çıkmasına rağmen özellikle Kuzey Afrika ve Endülüs'te yaygınlık göstermesinin en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ve diyeceğiz ki bu bölgeden öğrencilerin Medine'ye gelmesi ve ilim tahsil ettikten sonra memleketlerine dönmesi ve gittikleri bölgede ne yapmışlar? Bu mezhebin savunuculuğunu yapmışlar. Ve diyoruz ki günümüzde bu mezhep, günümüzde bu mezhebin coğrafi dağılışı diyelim arkadaşlar. ÖSYM'nin son yıllarda en fazla önem verdiği konu burası. Bu mezhep en fazla bu üç kısmı bilmemiz lazım. Diyoruz ki Kuzey Afrika, Kuzey Afrika'da yaygın, aynı zamanda Endülüs'te yaygın, aynı zamanda gençler Moritanya'da yaygın olan bir kısım. Yani coğrafi dağılımı en fazla bu bölgelerde nüfus olarak kalabalık göstermiş ve daha sonra da belirli oranlarda ise, belirli oranlarda diyoruz. Oranlarda nerede yaygınlık göstermiş? Mısır'da, Sudan'da, Kuveyt'te, aynı zamanda Bahreyn'de de belirli oranda mensupları vardır. Bilginiz olsun. Ancak üstteki kısmı bilmemiz lazım. Hemen Şafii mezhebiyle devam ediyoruz. Şafii mezhebinin kurucusu arkadaşlar Muhammed bin İdris'tir. Asıl ismi Muhammed bin İdris'tir. Kendisi arkadaşlar Irak'ta bir ara bulundu, bir ara Mısır'da bulundu. Özellikle Irak'taki bulunan görüşlerine mezhebi kadim, Aynı zamanda Mısır'da bulunduğu sırada yazmış olduğu görüşlerine ise Mezhebi Cedid ismi verilmiştir bakın. Eski görüşleri ve yeni görüşleri olmak üzere iki prensipte toplanmıştır. Bunu size ÖSYM ipucu olarak mutlaka verir. İmam Şafii Irak'ta bulunurken Hanefi mezhebine göre ve Mısır'a geçerken de ne yapmıştır? Şafii mezhebine göre görüş değişikliği yapmıştır arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Daha sonra diyoruz ki arkadaşlar özellikle mürsel hadisleri kabul etmez. İmam Şafii mürsel hadisleri kabul etmez. Mürsel hadisin ne olduğunu hadis dersinde söyledik ve bunun yanında kıyası çok az ve istihsanı hiç kabul etmez arkadaşlar. Kıyası çok az kullanır. İstihsanı hiç kabul etmez arkadaşlar. İstihsanı hiç kabul etmez. Onun yerine neyi kabul ediyordu arkadaşlar? İstishabı. Ve bunun yanında arkadaşlar diyoruz ki iki önemli eser yazmıştır. Er-Risale. Bu eseri gençler Irak'ta yazdı ve ilk fıkıh usulü eserimiz ve aynı zamanda ilk hadis usulü eserimiz olduğunu söylemiştik. İki yönü, hem hadis usulü eseri hem de fıkıh usulü eserimizdir. Bunun yanında El-Üm adlı eseri çok önemli. El-Üm diyoruz. İşte İmam Şafii'nin asıl fıkıh kitabı budur. Üstteki fıkıh usulü eseri, alttaki ise normal fıkıh kitabıdır arkadaşlar. Bunu da ÖSYM size sorar, bilginiz olsun. Bunun yanında diyoruz ki önemli Şafii alimlerinden bahsedelim. Önemli Şafii alimleri kimlerdir? Bunları da ismen birazcık bilmeniz lazım. Bunlar içerisinde İmam Nevevi unutmayın. Kendisi El Minhac adında çok kıymetli bir eser yazmıştı. Bunun yanında Maverdi'yi unutmayın. Bunun yanında Şirazi önemli. Bunun yanında İmam Gazali. İmam Gazali'nin kendisine bakın Şafii mezhebindendir. Ve diyoruz ki yayıldıkları coğrafya neresidir arkadaşlar? Bu mezhebin yayıldığı coğrafya. Özellikle bakın ÖSYM buraya çok çok dikkat ediyor. Bunlar içerisinde Mısır'da, bunlar içerisinde Ürdün, Lübnan ve Suriye bölgesinde yaygınlık kazandı. Bunun yanında gençler İran'da, bunun yanında Hindistan'da, bunun yanında gençler Filipinler'de, bunun yanında Seylan dediğimiz Sri Lanka bölgesinde, Sri Lanka'yı da unutmayalım. Aynı zamanda gençler Malezya ve Endonezya'da da yaygındır. Malezya ve Endonezya'da da yaygındır. Bir de arkadaşlar Şafii mezhebi özellikle Eyyubiler döneminde devletin resmi mezhebi olmuştur. Bu yönüyle bilmemiz lazım. Özellikle Hanefi mezhebi ise Abbasiler döneminde, Selçuklar döneminde, Osmanlılar döneminde devletin resmi mezhebi olmuştur. Bu yönüyle bilmemiz lazım ve daha sonra Şafii mezhebi içerisinde de Zahirilik mezhebi ortaya çıkacak. Onu da bilmemiz lazım. Ve bir diğer de diyoruz ki Hanbeli mezhebi arkadaşlar Ahmet bin Hanbel tarafından kuruldu. Ahmet bin Hanbel bunu kurdu ve en önemli eserinin Müsned olduğunu söylemiştik hadis dersimizde. Bunun yanında da Kitabul İlel adlı eseri de çok çok önemli. İki önemli kıymetli eseri var arkadaşlar. Ahmet bin Hanbel'in önemli özelliklerden bir tanesi Abbasiler döneminde isminin mihne olaylarına karıştırılması, Kur'an mahluk mudur değil midir gibisinden ve hadis ilmiyle ilgilendiğinden dolayı ve Kur'an mahluk mudur değil midir konusunda Kur'an mahluk değildir, insanlar tarafından yazılmamıştır ve bundan dolayı da kendisi kırbaçlanmıştır, ev hapsine tabi tutulmuştur ve orada vefat etmiştir. Bu yönüyle önemli ve önemli temsilcileri diyoruz. Önemli temsilcileri de vardır Ahmet bin Hanbeli'nin. Bir tanesi Kudame'nin El Mughni'si çok önemli. Kudame'nin El Mughni adlı bir eseri var. Bu eser Hanbeli mezhebi üzerine yazılmış bir eserdir. Bunun yanında gençler İbn Teymiye, bu mezhebin önemli temsilcisi İbni Teymiye'yi de unutmayalım. Bu kelamda yine karşımıza çıkacak ve aynı zamanda bir de İbni Kayyum el-Cevziye. İbni Kayyum el-Cevziye kendisi gençler 14. yüzyılda yaşamış bir alimdir ve görüşleriyle Hanbeli mezhebine etki etmiştir ve daha sonra gençler bu görüşlerden özellikle İbn Teymiye'nin, İbn Cevziye'nin görüşlerinden 18. yüzyılda ortaya çıkacak olan Vehhabilik akımı ne yapacak? Etkilenecek. Vehhabilik akımı ortaya çıkacak ve Hanbeli mezhebinin görüşlerini alarak Suudi Arabistan'da yeni bir akım, yeni bir görüş olarak ortaya çıkacak ve bu tarihten itibaren Hanbeli mezhebi Suudi Arabistan'ın resmi mezhebi olmuştur. Ve ÖSYM size arkadaşlar harita veriyor. Özellikle Suudi Arabistan'ın haritasını bu soruyu iki defa sordular. Hem DHBT'de hem de alan sorusu olarak karşısına çıktı ve bu bölgede verilmiş olan mezhep aşağıdakilerden hangisidir diye soruldu ve bazen de soru bankalarında derler ki Vehhabiliğin resmi mezhebi aşağıdakilerden hangisidir veya Suudi Arabistan'ın resmi mezhebi aşağıdakilerden hangisidir? Hanbeli mezhebinin olduğunu bilmemiz lazım. Ve diyoruz ki bunların yayıldıkları coğrafya, Özellikle önce Hicaz'da ortaya çıktı. Sonra gençler Suriye bölgesinde yayıldı ve daha sonra da Mısır'da yaygınlık kazandı. Bu yönüyle önemli bizim için. Sizlerin çalışması bizim şevkimizi arttırıyor ve sizler de dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Hemen diyoruz ki diğer yaşamayan ve günümüze ulaşamayan Sünni mezhepleri diyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar dört büyük mezhebin dışında günümüze ulaşamayan ve mensubu yok olup gittiğinden dolayı yaşamayan Sünni ekoller var. Bunlar içerisinde Evzai'yi unutmayalım. Kendisi arkadaşlar Şam bölgesinde ortaya çıkmış bir mezheptir. Özellikle Emeviler döneminde ne yapılmıştır? Korunmuştur, desteklenmiştir. En büyük kelamcılardan olan yine Gaylan et-Dimaşki Evzai ile Hişam bin Abdülmelik döneminde tartışılmış, özellikle kader konusunda ve Gaylan et-Dimaşki idam edilmişti. İşte bu yönüyle karşımıza çıktı bakın. Anlıyoruz ki Evzai Şam bölgesinde ortaya çıkıp da günümüze ulaşamamış bir Sünni mezheptir. Bunun yanında diyoruz ki gençler özellikle Leysi'yi de unutmayalım. Leysi. Leysi mezhebi diye bir mezhebimiz var. Kendisi Leys bin Sa tarafından, asıl ismi budur arkadaşlar. Kendisi Mısır'da ortaya çıkmış bir mezheptir ve kurucusu Leys bin Sa'dır arkadaşlar. Ve bu bölgede Mısır'da yaygınlık kazanmış olan bir mezheptir arkadaşlar. Özellikle İmam Şafii diyor ki aslında diyor Leysi diyor Maliki'den daha güçlüdür. Ancak talebeleri bunu fazla yayamamışlar diyor. O açıdan diyor fazla yaygınlık gösterememişler arkadaşlar. Bunun yanında baktığımız zaman bir de Süfyani mezhebi var. Süfyan. Kendisi Süfyan Es-Sevri tarafından kurulmuştur. Yine Bağdat bölgesinde ortaya çıkmış bir mezheptir. Özellikle kendisi bir tarikat ehlidir. Ebu Davud'la beraber mezarları yan yana bulunmuştur. Ancak fazla taraftar bulamayarak yaygınlık gösterememiştir. Bunun yanında bir de Taberi vardır gençler. Taberi de yine Kufe bölgesinde ortaya çıkmıştır. Kufe'de yaygınlık kazanmış. Yine Sufyan Es-Sevri de Kufe'de ortaya çıkmıştı. Taberi özellikle kendi döneminde Ahmet bin Hanbel'in bazı hadislerini eserine almadı ve Hanbelilerle sürekli tartıştığı için gençler evi taşlanarak kendisi vefat etmiştir ve evinin içerisine, odasına defnedilmiştir. Bu yönüyle de önemli ve Taberi hakkında tefsir kitapları da vardı. Camiül Beyan önemli bir tefsir eseri de aynı zamanda. Bunun yanında arkadaşlar bir de Zahirilik mezhebi. Zahirilik mezhebi de önemli. Bunun kurucusu sizin için önemli bakın. Zahirilik mezhebini aşağıdakilerden hangisi kurmuştur diye bir soru geldiğinde hemen ne diyeceğiz arkadaşlar? Ebu Süleyman Davud bin Ali'dir arkadaşlar. Bakın bu size bir sınav sorusu. Yani Zahirilik mezhebinin kurucusu diye. Bir soru daha gelse şöyle. Zahirilik mezhebi yukarıdaki verilmiş veya aşağıdaki verilmiş olan mezheplerden hangisi içerisinde ortaya çıkmıştır diye bir soru geldiğinde yine Şafi mezhebi diyoruz arkadaşlar. Şafi mezhebi içerisinde ortaya çıkmış olan bir mezheptir. Bunun yanında arkadaşlar bu ekolün en önemli temsilcisi İbni Hazm'dır. Bunu da unutmayalım. İbni Hazm bu mezhebin en önemli temsilcisi bakın. Kurucusu kimdi? Ebu Süleyman Davud bin Ali'dir. Ancak en önemli temsilcisi kimdir? İbni Hazm'dır. Bunları ayırt etmeniz lazım. Ve bu bölge olarak da arkadaşlar Endülüs'te ortaya çıkmıştır. Endülüs Emevi Devleti döneminde ortaya çıkmıştır ve Endülüsler de Maliki mezhebini benimsediğinden dolayı Zahirilik mezhebini dışlamışlar ve Endülüs'ün yıkılışından sonra özellikle Muvahhidler ve Murabıtlar döneminde devletin resmi mezhebi olmuştur. Özellikle diyoruz ki Muvahhidler ve Murabıtlar döneminde, bu iki devlet döneminde ne yapılmıştır? Devletin resmi mezhebi olmuştur. Bu yönüyle tanımamız ve bilmemiz lazım. Ve bunların taraftarları, mensupları kalmayarak günümüze kadar ulaşamamışlar. Ve hemen diyoruz ki diğer Sünni dışındaki mezhepler. Diğer Sünni dışındaki mezhepler diyoruz. Yine bunlar içerisinde özellikle Şia'nın grupları var arkadaşlar. Zeydiye ekolü bakın. Bu önemli ve geçmişte soruldu arkadaşlar mezhepler tarihinde. Bunun içerisinde Caferilik diyoruz. Bunun içerisinde arkadaşlar İsmaililik. Aynı zamanda gençler bu üçü Şia'ya ait. Şia'nın dışında olan hariciler içerisinde ortaya çıkmış İbaziye. Bu da soruldu geçmişte. Ancak mezhepler tarihi sorusu olarak soruldu. Bizler fıkıhta da bizim için önemli ve kıymetli diyoruz. Özellikle Zeydiye mezhebi arkadaşlar Hazreti Hüseyin'in oğlu kim var? Ali. İki tane Ali var. Bunlar içerisinde Zeynel Abidin'in oğlu. Zeynel Abidin'in oğlu kim var? Zeyd bin Ali var. Zeyd bin Ali tarafından kurulmuş bir mezheptir. Kısacası kurucusu arkadaşlar kim imiş? Zeyd bin Ali diyoruz. Bunu bildikten sonra ve daha sonra arkadaşlar bu mezhep ne yapmıştır? Ehl-i sünnete en yakın Şia grubu olarak benimsenmiştir. Çıkmış bir sorudur, bilginiz olsun. Ehli sünnete en yakın Şia ekolüdür. Bu mezhep gençler mesela muta nikahını kabul etmez. Muta nikahını kabul etmediğinden dolayı ehli sünnete en yakındır. Bunun yanında çok önemli kıymetli bir eseri var. Mecmu'yu unutmayın bakın. Mutlaka bu eser size sorulur, bir fıkıh kitabıdır. Aynı zamanda bu mezhep gençler günümüzde Yemen'in resmi mezhebidir arkadaşlar. Yemen'in, bakın bekliyoruz bu soruyu, öyle söyleyelim. Yemen'in resmi mezhebidir aynı zamanda ve yoğunluk olarak da Yemen'de en fazla nüfusa sahiptir. Bu yönüyle bilmemiz lazım. Bu mezhebi bakın sınavda bekliyoruz. Zeydiye ekolünü bizim için önemli ve kıymetli arkadaşlar. Bir diğeri Şia içerisinde 6. İmam Cafer Es-Sadık ile kurulmuştur. 6. İmam Cafer Es-Sadık bunu kurdu arkadaşlar. Ve Cafer Es-Sadık'tan sonra özellikle Şia içerisinde günümüzde İran'ın resmi mezhebi olmuştur. İran'ın resmi mezhebi konumuna gelmiştir. Şu anda İran'daki resmi mezhep Caferlik mezhebidir. Ve görüş olarak da arkadaşlar mest üzerine mesi kabul etmezler. Mest üzerine mesi kabul etmezler. Mesi kabul etmezler ve bunlar derler ki arkadaşlar ayakların çıplak olması gerekir. Yani çıplak ayak üzerine ancak mes yapılabilir. Bu şekilde kabul etmişler ve bunun dışında arkadaşlar mesela muta nikahını kabul ederler. Muta nikahını kabul ederler. Aynı zamanda gençler bunlar bidi boşama çeşidini kabul etmezler. Bidi boşamayı kabul etmezler. Boşama çeşitlerinde size söyleyeceğim bunu. Bidi boşamayı kabul etmezler. Aynı zamanda bunlar gençler en önemli maddelerden bir tanesi. Ehli kitap kadınlarla evlenmeyi de caiz görmezler. Ehli kitap kadınlarla evlenmeyi de caiz görmezler diyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için önemli ve bir de arkadaşlar bunların önemli kıymetli eserleri var. Bu eserlerden de size sorulur. Bunlar içerisinde en önemlisi mesela Kuleyni'nin El Kafisi. Kuleyni'nin El Kafisi çok çok önemli gençler bu eser. Niçin önemli biliyor musunuz? Nasıl ehli sünnetin Buharisi varsa aynısı Şia'nın El Kafisi var. Bizlerde ne kadar Buhari'nin Cami-i Sahih'ine değer gösteriliyorsa aynısı Şia'da arkadaşlar El Kafi'ye o kadar önem gösteriliyor. Yani Buhari ile eş değer olduğu için bu eser önemli ve kıymetli. Kuleyni'nin El Kafisini bir köşeye yazın. Bunun yanında arkadaşlar Kummi'nin de eseri var. Kummi. Kummi ne yapmış arkadaşlar? Tehzibul Ahkam isminde bir eseri var.
Tehzibul Ahkam. Aynı zamanda gençler El İstipsar isminde de bir eseri var. İstipsar isminde de yine farklı bir eseri var. Bunun yanında Musa Kazım'ın da bir eseri var gençler. Musa Kazım'ın da bir eseri var. El Helal vel Haram diye şeklinde geçiyor. O kadar önemli de değil ama bu üstteki ikisini adınız gibi bilmeniz lazım. Ve hemen İsmail'likle devam ediyoruz. İsmail arkadaşlar Cafer Es-Sadık'ın oğludur. Cafer Es-Sadık tarafından daha kendisi hayatta iken oğlu İsmail'i imam tayin etmiştir. Ancak İsmail kendisinden önce vefat etmiştir. Ve daha sonra demişler ki 6. imamdan sonra 7. imamın İsmail ile devam etmesi lazım. Bunların diğer isimleri ise arkadaşlar Seb'iye olarak geçer. Yani 7. imam anlamında ve İsmail'in oğlu İsmail evli olduğu için Muhammed ile devam etmesi gerekir demişler. Muhammed ile devam eder. Size zaten soru sorulduğunda mutlaka der bakın. Cafer Es-Sadık'ın oğlu İsmail'in oğlu Muhammed ile devam etmesi gerekir. İpucu burası ve aynı zamanda bunlar zahire değil de batına önem vermişler. Zahire değil batına önem veren bir Şia'nın ekolüdür arkadaşlar. Önem verdiler ve aynı zamanda bunlar gençler Fatimiler döneminde devletin resmi mezhebi olmuştur. Fatimi devleti döneminde Fatimiler'de ne yapılmıştır? Devletin resmi mezhebi olmuştur. Ve hemen geçiyoruz bir diğer arkadaşlar İbaziye diyoruz. Bu da Abdullah bin İbaz tarafından kurulmuştur. Haricilerin bir koludur. Şuraya yazıyorum. Haricilerin günümüze ulaşmış olan bir ekolüdür. Ve bunu arkadaşlar hem 2018'de sordular hem de 2019'da. 2018'de günümüzde haricilerin en fazla yaygın olduğu İbaziye yaşadığı yer olarak sormuşlardı Umman'ı. 2019'da da günümüze kadar ılıman bir şekilde gelmiş olan haricilerin kolunu sordular. Ve diyoruz ki bunlar içerisinde kurucusu Abdullah bin İbaziye'dir. Abdullah bin İbaz'dır arkadaşlar. Bu yönüyle önemli ve bunların günümüzde en fazla yaygın olduğu yerleri bilmemiz lazım. Yaşadığı yerler önemli bunlar için. Özellikle bakınca gençler diyoruz ki Umman bölgesinde bakın bu sınav olarak soruldu. Aynı zamanda Güney Arabistan'da yaygın. Aynı zamanda gençler bunlar özellikle nerede yaygın? Afrika'da. Bu Arabistan'dı. Şimdi Afrika kısmını sizlere yazacağım. Bunlar içerisinde baktığınız zaman Madagaskar. Madagaskar'ı diyoruz. Aynı zamanda Zengibar diyorsunuz. Aynı zamanda diyoruz ki Cerbe Adası. Aynı zamanda diyoruz ki Cezayir arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar Libya diyoruz, Libya. Libya'yı da unutmayalım. Genellikle Afrika bölgesindeki ülkelerde yaygınlık kazanmış ve unutmayın İbaziyet tekrar önemli. Yani bu defa beklediğimiz kısım aslında tefsirdeki tefsir kitapları ve geçiyoruz 5. dönemimiz olan taklit dönemi, yani kısacası mezhep merkezli dönem. Arkadaşlar 5. dönemimiz diyoruz ki mezhep merkezli dönemle başlıyoruz ve bir önceki dönem müçtehit imamların görüşlerinden ne yapmışlar? Etkilenmişler ve onların taassubundan kurtulamamışlar. Ve o açıdan bu dönem için diyoruz ki özellikle Moğolların Bağdat'ı işgaliyle 1258 tarihinden başlayıp 1869 tarihine kadar ortalama 600 yıl süren bir dönemdir. Ve bunun içinde diyoruz ki bu dönemdeki bazı müçtehitlerin özellikle bu dönemde içtihat yeterliliği olmayanların müçtehitlerin görüşlerine uyması arkadaşlar. Diyoruz ki içtihat yeterliliği olmayanların müçtehitlerin görüşlerine uymasıyla, müçtehitlerin görüşlerine uymalarıyla yeni orijinal fikir üretememeleri diyoruz arkadaşlar. Bir soru soruyorsunuz, diyor ki bakayım benim imamım ne demiş diyor. Bakalım benim mezhep hocam ne demiş diyor. Hanifi mezhebine gidiyorsunuz, o da aynı şekilde. Şafi mezhebine gidiyorsunuz, o da aynı şekilde. Ne yapmışlar? Kendilerini mezhep taassubundan kurtaramamışlar arkadaşlar. Mezhep taassubu ön plandadır ve ismi de üzerinde mezheplerine bağlı kalmışlar. Habire mezhep kitapları yazmışlar. Özellikle arkadaşlar muhtasar ve metin kitapları habire yazmışlar. Muhtasar diğer ismiyle metin kitapları yazıldı. Bu kitaplar arkadaşlar ne demek biliyor musunuz? Kendi mezheplerini övgüyle ele alan eserlerdir arkadaşlar. Kendi mezhebini yazıyor. Hanifi mezhebi kendi mezhebini yazıyor. Hanbeli kendi mezhebini, Maliki kendi mezhebini, Şafii kendi mezhebini. Hatta öyle olmuş ki gençler bakın, bir ara Bağdat'taki aynı mahalledeki camiye Hanifi ve Şafi mezhebi aynı anda gelip namaz kılmamışlardır. Camilerini ayırmışlar arkadaşlar. Birbirlerine kız alıp vermemişler. Aynı zamanda demişler ki farklı mezhepteki bir mensup kişi farklı mezhepteki bir imama tabi olamaz demişler. Farklı mezhepteki bir kişi gidip de farklı bir mezhepteki kişinin arkasında namaz kılamaz demişler. Ve birbirlerine karşı böyle kışkırtıcı, ayırıcı bir dil kullanmışlar. Ve bu da zamanla ne yapmış? Mezhepçiliği ön plana çıkartmış. Ve bununla da kalmamış arkadaşlar. Merv şehrine gidiyorsunuz. Aynı şekilde Hanifi ile Şafi mezhebi birbirlerine karşı evlerini taşlamışlar. Bağdat'ta arkadaşlar Hanifi ve Şafi mezhebi arasında bu tartışmalar devam ederken aynı zamanda Taberi ve Hanbeli mezhebi arasında da tartışmalar devam etmiştir. Nasıl tartışmalar devam etmiştir? Taberi Ahmet bin Hanbel'in bazı hadislerini inkar ettiğinden dolayı, onları kitabına almadığından dolayı Hanbeliler tarafından evi taşlanmıştır ve Taberi evinde vefat etmiştir. Evinden çıkamamıştır ve gidip de evinin içerisine defnetmiş arkadaşlar. Ve hemen kaldığımız yerden kanunlaştırma hareketiyle devam ediyoruz arkadaşlar. İlk defa İslam hukuku kanunlaşma sürecine girdi. Diyoruz ki bu dönem ile İslam hukuku ilk defa kanunlaşma dönemine girdi. Kanunlaşma dönemine girdi diyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bakın. Bu dönem ile ne oldu? Artık İslam hukuku kanunlaştı. Ve hangisiyle kanunlaşacak arkadaşlar? Tabii ki Mecelle ile. Mecelle bizim için önemli bir kanun kitabı ve Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlattırılmıştır. O dönemde tüm medrese hocalarına bir yazı gönderilmiştir falan tarihte toplanın, büyük bir kanun kitabı yapacağız diye. Ve medrese hocaları geliyor arkadaşlar ve diyorlar ki Ahmet Cevdet Paşa durumu kendilerine izah ediyor, bir mecelle hazırlanacak diye çeviri yapmanız lazım. Diyorlar ki biz çeviri yapmayı bilmiyoruz. Peki diyor siz yıllarca 30 yıl 40 yıl medresede ne yaptınız? Habire diyor biz çekim yaptırdık. Ketebe, ketaba, ketebu şeklinde. Aslında anlıyoruz ki o dönemde de medreselerin konumu birazcık geri kalmış. Ve hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bu mecelle toplam 1851 maddeden oluşuyor ve bunun ilk 100 maddesi önemli. İlk girişteki 100 madde önemli ve İslam hukukunun esaslarından size bahsettim. Örneğin şek ile yakin olmaz, adet muhakemdir gibisinden. O açıdan önemli bunlar maddeler ve bununla da kalmamış arkadaşlar. Bu mecelle hazırlanırken Hanifi mezhebinin görüşleri doğrultusunda hazırlandı. Daha sonra diğer mezheplerin görüşleri de kısmen katıldı bir 50 yıl sonra ve bu kanun kitabı 1869'da hazırlanmaya başlanıyor ve 1876'da ise bitiriliyor. Bitirildikten sonra 1876'dan 1926'ya kadar tam 50 yıl boyunca yürürlükte kalmış arkadaşlar. 50 yıl diyoruz. Bakın yürürlükte kaldı. Daha sonra 1926'da Medeni Kanunun kabul edilmesiyle Mecelle yürürlükten kalkmıştır arkadaşlar. Ve Osmanlı döneminin son dönemlerinde Mecelle 50 yıl boyunca ne yapmış? Bir kanun kitabı olarak görev yapmış. Olay şu arkadaşlar. Daha önce İslam hukuku müçtehitlerin görüşlerine başvurulurken, Şeyhülislam'ın görüşlerine başvurulurken artık o görüşler doğrultusunda çıkartılmış. Kanunda ne yazıyor? Öylece karar verilmiş. Daha önce hatırlıyor musun? Bir maddemiz vardı. Demiştik ki bilimsel doktrin niteliğinde teşekkül etmesi İslam hukukunun özelliklerinden. Ne demekti? Fakih karar verirken ne yapıyordu? Bir devletsel yetki kullanmıyordu. Aynı zamanda örf adetlere de bakmıyordu. Tamamen kendi kararlarıyla, kendi Kur'an'da veya sünnette okumuş olduğu içtihatlarla ne yapıyordu? Kararlar veriyordu. Aynı zamanda diğer kadı ne demiş, diğer hakim ne demiş, diğer hukukçu ne demiş onlara bakılıyordu. Artık öyle değil de kanunda ne yazıyor? 1851 tane madde var. Onlara tek tek bakıyor. Özellikle bu kanun arkadaşlar mecelle eşya Aynı zamanda borç, aynı zamanda yargılama konularında hazırlanmış bir kitaptır arkadaşlar. Bu yönüyle de bilmemiz lazım. Yani içeriği ana hatlarıyla 3 kısımdan oluşuyor. Mecellenin kaynağı baktığımız zaman İslam hukukudur, Kur'an'dır, sünnettir, Hanefi mezhebidir. Ancak form yönüyle, biçim yönüyle batıdan etkilenmiş olduğumuz yeni bir kanundur arkadaşlar. Ve diyoruz ki kaynak olarak İslam hukukudur. Ancak form, biçim olarak batıdan alınmıştır. Batıdan alınmıştır diyoruz. Bu şekilde bilmemiz gerekir. Ve hemen diyoruz ki arkadaşlar İslam fıkıh dönemlerimizi bitirdik ve hüküm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı günler arkadaşlar.